Madem hedefe gidilmek isteniyorsa iyi bir kanat forvet, iyi bir forvet daha. Şimdi Abubakar
Sevgili öğrenciler, bir saniye müsaade. Televizyonu açmam lazım sizin mesajlarını oku- okumam için. Bir saniye müsaade. Hı. Açıldı. Tamam, dördüncü sınıf birinci ünite Classroom Rules açıldı. Sizin şimdi yazılarınızı okuyacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba. Evet. Yazılarınızı okuyacağım. Mesaj yazmanızı bekliyorum. Merhaba, iyi günler. Biliyorsunuz canlı ders yapıyoruz ve siz mesajlarla cevaplarınızı yazıyorsunuz. Ben de sizi dinliyorum. Kimler var? Chat bölümünden yazın bakalım. Evet, chat bölümünden yazın. Alihan Karaca, yani hep aynı şeyleri soruyorsun bir tanem ya. Ses gelmiyor mu? Nasıl gelmez? Bence geliyor ses ya. Rengarenk oyunlar, benim sesim gelmiyor mu?
Ses gelmesi lazım ya. Ses niye gelmesin? Bence sizin cihazınızın sesi kısıktır. Cihazınızın sesi kısıktır. Cihazınızın. Rengarenk oyunlar. Cihazınızın sesini açın. Ben inan günde dört beş tane ders yapıyorum. Her birinde böyle bağırsam bana şey kalmaz yani. Anlatabildim mi? Bana e, süre kalmaz. Şey, dinlenmek için, boğazımı dinlendirmek için süre süre şey kalmaz. İmkan kalmaz. Evet, dördüncü sınıf birinci ünite. Medine geldin mi? Oradasın değil mi Medine? Biliyorum. Tamam Kozmik, Murat. Evet, siz cihazınızın sesini artıracaksınız. Soru bir. Diyor ki can you give me your notebook please? Notebook. Evet, notebook. Defter. Ee, ikinci, ama birinci üniteleri bitmedi ki daha. Yani birinci üniteyle ilgili soru çözüyoruz şu anda. Her defasında farklı şey çözüyoruz ama. Aynı soruları çözmüyoruz ki. Berna Öztürk merhaba. Can you give me your notebook? O da vermiş. Vermiş ki teşekkür ediyor. Verdiğine göre ne demek? Hangisi olur seçeneklerden? Hangisi vermek anlamına gelir? Evet. Umut Talha Lafçı. Tabii ki verebilirim diyor. Berna Öztürk verebilirim tabii ki diyor. C. Alihan Karaca C. İkizler hoş geldiniz. Merhaba, çok tatlı. Azra Nur C. Bakayım Medine ne söylemişsin bana.
Evet hocam.
Tamam, çok güzel. Evet. Çok güzel Günay Hanım. Ee, Medine sen bizi dinle. E, telefon abindeyse sıkıntı yok. Sen sadece bizi izle. Bana telefonunu verebilir misin? Pardon, defterini verebilir misin? Telefon diyorum. Defterini verebilir misin? Tabii ki verebilirim. Tamam Umut, sıkıntı yok. Devam et. Çok güzel. Tabii ki verebilirim. O da of course tabii ki demek. Not alabilirsiniz defterlerinize. Of course tabii ki. Of course tabii ki. Gel. Soru dörde geç hemen. İkinci soruyu boş ver. dörde geç yan tarafa. Umut tamamdır, sıkıntı yok. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Diyor ki give me the ruler.
Bana bir şeyi ver. İnci hoş geldin. O da anlamamış. Ya cetvel cetvel. Cetveli ver, cetveli bir daha ver, cet bir daha söylüyor aynı şeyi. Tamam mı? Anlamamış, bir daha söylüyor. Su ver. Ne? Anne su su. Anne su. Oğlum anlamadım seni, bir daha söyle diyor. Bir daha. yirmi beş dakika otuz dakika Murat. Bir daha söyle demesi lazım. Yani cevabımız Ceyhan değil. Şimdi olmaz deseydi eğer Ceyhan olsaydı şimdi olmaz demek. Şimdi olmaz. O zaman niye bir daha su su ver, cetvel cetveli ver dese, der, derdi demezdi. Bu durumda duyamamış. Duyamadığı için bir daha istiyor. Bir daha söyle, bir daha. Lütfen bana bir daha söyle. O da say that again. Lütfen bir daha söyle. Cevabımız Bursa. Evet. Şükrü, Azra, Alihan, Umut Lafçı. Süper duper. Amacım bilgi. Çok güzel cevap. Bursa. Evet. Gel soru ikiye. Lütfen ses yapma. Şşş. Medine. Bak Medine. Gelmeyeyim oraya Medine. Hı. Lütfen ses yapma. Evet sevgili öğrenciler. Ses yapma. Medine bizim mahallede oturuyor. Benim özel ders öğrencim. O yüzden ona hitap ediyorum. Evet bu soru üç. Şey iki bu. ikinin cevabı Azra. Amacım bilgi. Alihan Karaca. Şükrü. Sessiz ol. Şşş, be quiet. Sessiz ol. Evet. Peki ben biraz unutkan birisiyim. Rengarenk teşekkürler. Şükrü teşekkürler. Unutkan birisiyim. Bana B'nin, C'nin, D'nin anlamlarını kim yazar? Hadi bakalım. B, C, D anlamlarını istiyorum. Evet. B, C, D anlamlarını istiyorum. Hadi bakalım. Aferin ikizler. Sıkıntı yok. Devam et. Ya ister ikizler ol, <laughs> ister üçüzler ol. Önemli değil. Hakan, moderatör müsün sen? Paşa oğlum benim. Evet. İçeri gir. Come in, içeri gir. Şükrü bravo sana. Geç C'yi söyle. Devam et. Kim müsaitse onlar söylesin. C'nin anlamı stay there. Ama stay there atladınız. Otur. O Denizli. Gel. Burada kal. Otur. Umut Lafçı aferin sana. Paşa oğlum geldi. Evet. Evet. Sessiz ol. İçeri girebilir miyim? Stay there. Orada kal. Alihan Karaca not al bakalım. Stay there. Orada kal. Bir de Denizli otur demek. Tamam mı? Evet. Geçelim. Devam edelim. Bu sessiz ol demek. Evet. Soru beşi yapın bakalım.
Soru beşi yapın ama soru beşin bütün şıklarındaki rakamlarını yazın bana. Mesela sekiz, beş, yedi, on üç yazın bakalım sırayla soru beşte.
Kozmik Birlik. Kozmik Birlik.
Evet.
Murat Kozmik Birlik.
Soru beşin bütün anlamlarını istiyorum. Hadi bakalım. beş Denizli tamam, Azra Nur kabul. Evet, Alihan kabul. Ama diğer şıkların da rakamlarını istiyorum. Gelsin. Umut Lafçı teşekkürler. Evet sevgili öğrenciler, diğer şıkların da anlamlarını istiyorum. beşin Alihan Karaca on üç. A B C yazmana gerek yok ki. on bir, yirmi, on iki. Alihan Karaca aferin. Azra Nur aferin. Şükrü Boduroğlu cevabın doğru, teşekkürler. Şükrü Bey paşam. Soru altı. Diyor ki bana eraser.
Ona değil.
Umut Lafçı on üç, on bir, yirmi. Doğru, aferin. Evet. Bana eraser verebilir misin?
Sing.
O da diyor ki tamam al buyur işte. Sen bir şey istiyorsun, o da sana onu vermiş. Bu durumda sen ona ne söylersin? Altıncı sorunun cevabı Azra, Alihan, Şükrü. Cevabımız Ceyhan.
Thank you.
Değil mi? Teşekkür edersin. Al, buyur, işte diyene teşekkür edilir. Şunun anlamını yazın bakalım. Here you are. Buyurun. İşte. Alın demek. Tamam mı? Here you are. Soru yedi. Bak ne diyor? Tabii. Buyurun. Yine adam bir şey istemiş. Soru yedide bir arkadaşı birisinden bir şey istemiş. mister Alp. Rica ederiz. Ne demek? Mevlüt Alp. Siz misiniz acaba? Evet. Elif Rana. Cevabımız Ceyhan. Güzel. Aferin. Yedinci soruya geçtik. Şükrü, Elif Rana, Azra A diyor. Bir şey istemesi lazım değil mi? Ne diyor A şıkkında? Bana lütfen silgiyi ver. The eraser is in my bag. Silgi benim çantamda. A, A şıkkı. Yani Şükrü, Elif, Azra, Alihan. Ne diyor A şıkkında? Lütfen bana silgiyi ver. O da diyor ki tabii ki al. Buyur işte. Evet. B şıkkında ne diyor? Silgi benim çantamda. C. Silgiyi al ve bu mavi bir silgidir. Umut, Şükrü, Alihan, rengarenk. Teşekkürler. Soru sekiz. May I? Öncelikle şunu söyleyin bakalım bana. May I ne demek İngilizce'de? May I. Dördüncü sınıflar. Hadi. May I?
Kullanıcıyı geçici olarak
Evet. May I gelsin bakalım.
engelleyebiliyorum.
Kedi.
Evet, may I. Hadi bakalım gelsin. Yazıyı okuyabiliyorsunuzdur da hani. May I? Hayır, verir misin demek değil. May I? Azra Nur doğru, izin istemek ama mesela ben izin istiyorum senden. Nasıl izin isterim? Cümlesini söyle Arzu. Şey Azra. Cümleyi söyleyeceksin. Mesela may I go out? Anlamı ne? İzin verir misin demek değil. Hayır. Bilir miyim? Şükrü Boduroğlu aferin. May I? Gidebilir miyim? Gelebilir miyim? Burada ne söylemiş? May I use your computer? Sizin bilgisayarınızı kullanabilir miyim? May I use your computer? Sizin bilgisayarınızı kullanabilir miyim? Evet sevgili öğrenciler. İzin verirseniz demek değil. Azra Nur alabilir miyim? Doğru. Evet. May I kullanabilir miyim? O ne diyor? Denizli mi diyor? Of course. sekiz. Bu sorumuz sekiz. Üzgünüm olmaz veya tabii ki. Hangisi olur cevap? Şunu okumanız lazım ilk başta. Şurayı okursanız cevabı bulursunuz. Bak burada ne yazıyor? Uygun düşmez. Bilgisayarınızı kullanabilir miyim dediği zaman ya evet kullanabiliriz, kullanabilirsin demesi lazım. Ya da hayır kullanamazsın benim işim var demesi lazım. Uygun düşmezi arıyoruz çocuklar. Uygun düşmez. Şu ana kadar gelen hiçbir cevap doğru değil. O yüzden ben de lafı uzatıyorum. Şükrü. Bravo. Şükrü bravo. Evet. Eslem Yıldırım bak şimdi. Elif Rana bak. Azra, Azra aferin. Bilgisayarını kullanabilir miyim? Üzgünüm şimdi olmaz. Bu doğru bir cevap. Tabii ki bu doğru bir cevap. Elbette tabii ki bu doğru bir cevap. Bilgisayarınızı kullanabilir miyim diyen bir insana siz teşekkür ederim demezsiniz. Konu dışı olur yani. Niye teşekkür ediyorsun ki? Adam sana ne yaptı ki sen ona teşekkür ediyorsun? Adam sana dedi ki dışarı çıkabilir miyim? Teşekkür ederim. Ne bileyim işte bilgisayarınızı kullanabilir miyim? Silginizi alabilir miyim? Teşekkür ederim. Olmaz. Anlatabildim mi? Bu şekilde. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Geç soru on bire. Rengarenk, rengarenk. Soru on bir. Çocuklar cevaplarınızın başına on, on bir, dokuz yazın bakalım hadi. Evet sevgili öğrenciler. Süper duper. Bu ablamıza ne talimatı verilmiş? Ayağa kalk denilmiş. Yani Elif Rana, Alihan, Amacım Bilgi, Şükrü, Azra, Eslem, ayağa kalk. Peki B, C, D'nin anlamlarını söyleyin bakalım. Amacım Bilgi, Umut, rengarenk. Cevaplarınız doğru. Bravo. B, C, D'nin anlamlarını yazın bakalım. Hadi yazın gelsin.
Evet sevgili öğrenciler. Işığı kapat. Çizgide kal. Şükrü. Çizgide kal. Işığı kapat bu arada. Şükrü doğru ama ışığı kapat olacak. Aç değil. Işıkları kapat. Sırada kal. Yerine otur. Sırada kal. Çizgide kal. Umut aferin sana. Umut Taha Vakçı. Bravo. Maşallah. Tekrar gösteriyorum bak. Bu ayağa kalk. Bu ışıkları kapat. Bu çizgide kal. Sırada kal. Sırayı bozma. Bu otur. Evet. dokuzuncu soru. forty-one, forty-four, forty-seven sıralı bir şekilde sıralı bir şekilde artmış veya azalmış. Bir sonraki, boş ver kadının yüzünü. Bir sonraki örüntüye göre, örüntü deniliyor matematikte buna. Bu örüntüye göre bir sonraki, bir sonraki kelime, yani bir sonraki rakam hangisidir? Soru dokuz. Evet, geldi. Geldi Eslem Yıldırım tabii ki. Eslem Yıldırım cevabımız dokuzuncu soruda. Bakın çocuklar, diğerlerini okumazsanız tabii ki A şıkkını işaretlersiniz. Örüntü var burada. Örüntü. Matematikte üçüncü. dördüncü sınıfta öğreniyorsunuz. Örüntü. Belirli bir düzen içerisinde artmak veya azalmak. Veya iki ileri bir geri. Hep üç artı. Hep üç azalmak. Buna matematikte örüntü deniliyor. kırk bir. üç daha kırk dört. üç daha kırk yedi. üç daha elli. Umut, Azra, Rengarenk, Amacın Bilgi, Şükrü, Umut, Zeynepcan. Ne efendimim? Yani elli. Evet, soru on iki gelsin. Bu bir. on ikinci soruda doğru cevabı istiyorum. Zahide Tirenk, bravo sana. Hem Hızır gibi geldin ve doğru cevap işaretledin. Aferin kızıma. on ikinci soruda doğru cevabı işaretliyorsunuz. Diğer şıklardaki kelimelerin anlamlarını söyleyeceksiniz bir de. Ee, Alihan bırak yazsın Zeynep. İstediği şeyi yazsın. Boş ver. Küfür etmedi. Kaba bir şey konuşmadı. Efendim insanları tahrik etmedi. Rahatsız etmedi. Problem yok. Devam et. Soru on iki. Cevap Bursa doğru. Şimdi diğer kelimeleri Konu dışı da yazmasın ama orası da var tabii ki. Diğer kelimelerin anlamlarını söyleyelim. Alihan benim moderatörüm. Yani çok on numara A klas bir öğrencimdir. Kendi okulumdan süper bir öğrenci. Evet, silgi. Sonra kalem. Sonra kitap. Tamam. Devam et. Silgi, kalem, kitap. Azra, Umut. Çocuklar böyle sıralı yazın ya. Tekli yazmayın. Bak Azra, Umut. Kerem aleykümselam. Sıralı üç tane. Silgi, kalem. Bir de altı saniye şey var ya. Silgi, kalem, kitap. Amacım bilgi. Bravo. Evet. Diyor ki senin kalemini may I use? Not al bakın defterine. May I use? Kullanabilir miyim demek. Defterine not alıyorsun. May I use? Kullanabilir miyim demek. Evet. Evet sevgili öğrenciler. May I use? Kullanabilir miyim? Ne? Senin kalemini kullanabilir miyim? Tabii ki kullanabilirsin. Evet. Tabii ki kullanabilirsin. O da el, sure demek. Peki bir insandan izin istemeden önce ne söylersin? Affedersiniz, bakabilir misiniz? Affedersiniz, özür dilerim. Ve cevabımız Elif, Eslem, Azra ve Şükrü'nün dediği gibi excuse me, may I use your pencil? Kaleminizi kullanabilir miyim?
Hmm.
Soru on dört. Bana kalemini lütfen şey yap. Bana lütfen kalemini şey yap. Ne yap? İşte bu. Büyüdüm, büyüdüm, Çınar'la büyüdüm. P-, Çınar'la değil, Çağan'la büyüdüm. Yok ya, Pınar'la büyüdüm. Ürün yerleştirdim bak. Tıpkı benim aşkımı görmediğin gibi. Evet. Gelsin bakalım on dört.
Ne alakası var?
C. Bana lütfen kalemini ver. Tamam. Give ver demek. Diğerlerinin anlamlarını da yazın bakalım. Turn ne demek? Say. Clean ne demek? Evet, cevabımız give. Give me, give me your pencil please. Lütfen bana kalemini ver. Evet sevgili öğrenciler. Evet. Lütfen bana kalemini ver. Evet. Turn. Turn. Döndür. Söyle, temizle. Elif Rana Yıldırım. Bravo sana. Elif Rana, siz Eslem Yıldırım Merhobi'nin kardeşi misiniz? Böyle bir aklımda öyle kalmış da. Geç. yirmi dört. Toplamak on iki daha. Gelsin. Dönmek, söylemek, vermek, temizlemek. Azra Nur Çalışkan. Süper duper.
Azra Nur maşallah sana. Film yıldızı. yirmi dört on iki daha kaç eder? Çok iyi ya Eslem Yıldırım. Süper duper. Çok mutlu oldum. Merhobi. Evet, yirmi dört on iki daha otuz altı eder. O da eşittir otuz altı. otuz altı otuz altı yani cevabımız İstanbul'un B'si. Şükrü, Alihan, Umut, Azra. İstanbul'un B'si. İstanbul'un B'si. Bursa'nın da B'si. otuz altı eder. Bak burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Şimdi de bunların, bunların rakamlarını söyleyin bakalım bana. Hadi. Öbür soruya geçmiyorum. Rakamları yazın bakalım ne yazıyor. A kaç? B kaç? C kaç? D kaç? Bunların rakamlarını söyleyin bana. Bekliyorum. Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. Ürün yerleştirdim çocuklar. Bir şey olması lazım illa. Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Sen benim oğlumsun. Paşa oğlumsun. Evet. Ne diyor? kırk beş, otuz beş, kırk altı diyor. kırk beş, otuz beş, kırk altı. Umut Lafçı bravo sana. Azra Nur Çalışkan helal olsun sana. Aferin kızımın güzelliğine. Çok tatlı. on yedi. Bu nedir çocuklar? Bu gördüğünüz nedir? Eslem kırk beş, kırk altı, otuz beş çok güzel. Rakamını da yazabilirsin. Evet, on yedinci sorudayım. Bu bir bu bir deveye benziyor ama siz yine de İngilizcesini söylemeye çalışın. Ve diğer şıklardaki kelimelerin anlamlarını da istiyorum. Şimdiden söyleyeyim. Evet, gelsin bakalım. Evet. Diğer şıklardaki kelimelerin anlamlarını istiyorum. on yedinci sorunun cevabı Bursa, Azra, Umut, Elif, Şükrü, Eslem, Rengarenk, Zahide, Azra, Alihan Karaca. Bravo. Süper duper. Süper duper. Evet, şimdi gelsin. Ne gelsin? Diğer şıklardaki kelimelerin anlamları gelsin. Cetvel, harita, sözlük. Eslem Yıldırım bravo. Compass, o da pusula. Pusula. Teşekkür ederim Eslem Yıldırım. Engin abimin yakışıklı kızı, güzel kızı, pardon özür dilerim. Evet, clean the board. Soru on beş. Clean the board. Cetvel, harita, sözlük, pusula. Umut Talha Lafçı bravo. Clean the board hangisi? Cetvel, pusula, sözlük. Evet, cetvel, harita, sözlük, pusula. Azra, Alihan. Süper. Bakalım ne diyor? Bitmedi Murat. Elif Rana on beşe A diyor. Elif Rana doğru söylüyor. Azra doğru söylüyor. Şükrü doğru söylüyor. Murat beş dakika daha var. Tamam mı? Clean the board olacak. Güzel. on sekizinci soruya geç. on sekiz. Yusuf Eren bravo sana da.
on sekizinci soru gel. Ne diyor çocuğa? Işığı şey yap diyor. Işığı şey yap. on sekiz. İlk yazan Elif Rana süper duper. Azra Nur süper duper. Aferin. Eslem Yıldırım. Maşallah. Çok tatlısınız ikiniz de. Süper duper. Evet. Come in. İçeri gel. Give me the book. Bana kitabı ver. Clean the board. Tahtayı sil. Çok güzel. Son iki soru. Şey yapabilir miyim? Tabii ki şey yapabilirsin. Bak. Öğretmen derse sonradan gelen öğrenci ne için izin istiyor? Ne için izin istiyor? Dışarıdan gelmiş. Gel. Kitabını ver, tahtayı sil. Eslem Yıldırım. Süper duper. Evet. Öğretmen. on dokuzuncu soru. Şükrü. Şükrü yalnız cevabın başında on sekiz on dokuz yaz. Elif Rana Yıldırım. Çok tatlı. Azra Nur. Süper duper. Umut, Yusuf, Eslem. Yerine otur, yerime oturabilir miyim diyor. May I sit down? Yeah, of course. Evet, stand up ne demek? Sit down ne demek? Turn off, turn on ne demek? Bunların da anlamları gelsin. Yaz bakayım. Karşımda televizyon var. Burada da bilgisayar var. O şekilde oraya bakıyorum. Yoksa Hayri Hoca nereye bakıyor demeyin, tamam mı? Evet, anlamlar gelsin. Stand up, turn off, sit down, turn on. Gelsin. Ayağa kalk. Ayağa kalkmak doğru. Kapat, ışığı kapatmak. Doğru Eslem Yıldırım, bravo. Dön. Hayır, dön değil. İngilizce'de dön, dön değil o. Yusuf Eren, kendi ekran kaliteni yükseltmelisin. Kendi yedi yüz yirmi yap. Herkes kendi evinden yükseltmeli. Benimkiyle alakası yok. Kalkmak, kapatmak, oturmak, açmak. Umut Talha Lafçı, bravo. Süper duper. Maşallah. Son sorudayım. Evet. Sadece bu sorunun cevabını söylemeyin. Film izlemiyorum bebeğim. Sizi izliyorum bak. Şöyle gör. Tamam mı? Evet sevgili öğrenciler. Ne yapacağız? Şıkların da yerini söyleyin.
Şıkların da anlamlarını söyleyin. Alihan Karaca, Elif, Eslem, Umut, Şükrü, Denizli demiş. otuz. Denizli otuz doğru. Peki A, B, C'nin anlamlarını yazın bakalım. Azra Nur'a bak be. Zeka, zeka maşallah fışkırıyor zekası. yirmi, elli, kırk, otuz. Eslem yirmi, elli, kırk. Aferin Eslem'e. yirmi, elli, kırk, otuz. Umut Daha. Şükrü Boduroğlu. Alihan Karaca. Yusuf Eren. Çok güzel. Çocuklar sizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Saat altıda dersim var. Elif Rana bravo. altıda beşinci sınıflara dersim var. yedide altıncı sınıflara dersim var. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendine iyi bak. Sana seviyorum. Kapattım.